Herkese merhaba, Kripto Market kanalına hoş geldiniz. Akşamüstü Telegram'dan da duyurusunu yaptığım gibi artık Kripto Market haberler konseptine başlıyorum sevgili dostlar. Artık Kripto Market'i de Twitter'dan takip edebilirsiniz bu arada ve YouTube'da da hala abone olmadıysanız tabii ki abone olmanızı öneririm. Şimdi özellikle haberler kısmında sadece haberleri değerlendirmeyi düşünüyorum ve yorumlamayı düşünüyorum. Bakalım gündemde neler varmış. Yakın vadede çıkan haberlere bir göz atalım. Kripto Teknik Haber'den ilk haberimiz Peter Brandt Bitcoin'in göklere çıkacağını düşünüyor. yirmi bir Nisan haberi. Şimdi tanınmış analist Peter Brandt Bitcoin'in yükseleceğini belirtti. Burada kendisinin özellikle düşündüğü rol, yani bu pay nereden geliyor? A B D Federal Rezervi'nin anlamsız para basması nedeniyle Bitcoin'in bir yükseliş içinde olabileceğini dile getiriyor. Şimdi burada kendisinin tweet'i var. Fakat Preston Pysh de demiş ki Bitcoin'in asıl yükselişini başlatacak olan şey madenci ödül yarılanması. on iki Mayıs'ta gerçekleşecek ki artık yaklaşık on altı on yedi gün kaldı. on iki Mayıs'tan sonra bir yükselişin olacağını düşünüyor Preston Pysh. Burada kendisine katılıyorum açıkçası. Çünkü halving'in bir kendini gerçekleştiren kehanetten de öte bazı fundamental, e, yani temel olarak baktığımızda fiyata etki edecek bir noktası şudur sevgili dostlar. Bildiğimiz üzere Bitcoin'in arzlı sınırlı yapısını biliyoruz. Sınırlı arzını biliyoruz. yirmi bir milyon adet olacağını biliyoruz. Fakat üretimin de azalmasıyla birlikte artık deflasyonist bir harekete doğru gideceğini ve fiyatın da artık üretim maliyetine yaklaşacağını düşünebiliriz, öngörebiliriz. Bir süre sonra üretim maliyeti artacaktır. Hatta bununla ilgili bazı kitaplar ve bazı düşünceler de var. Yani Bitcoin üzerinden söylemiyorum. Herhangi bir varlığın üretim maliyeti neyse reel fiyatı da artık ona yaklaşmak durumunda olmalıdır gibi bir çok basit olarak şu anda çevirmiş olayım. İkinci haberimiz Binance'ten, e, düzeltiyorum Uzman Coin'den. Binance iPhone'lardaki ciddi güvenlik açığına karşı uyarıyor. Şimdi bu uyarı nedir? Apple iOS'taki yerleşik mail uygulamasında ciddi bir güvenlik açığı olduğunu söylüyor Binance. Güvenlik açığı ilk olarak ZecOps araştırma tarafından e, açıklandı. Şimdi bu nedir? Apple iOS altıdan beri mevcut, yani Eylül iki bin on ikiden beri olan açık iOS on üçe kadar olan sürümleri etkiliyor. Yani güncelleme yapmanız gerekiyor sevgili dostlar burada. Ve buna göre kullanıcılar mail uygulamasını devre dışı bırakmalı. Ardından ayarlar, parolalar ve hesaplara giderek yeni verileri ala tıklayıp manueli seçmeli, anında ileti kapamalı gibi kendilerinin bir önerisi de var. Bu noktada Binance e-postalara erişim için Gmail ve Outlook gibi özel e-posta uygulamalarının ya da web tarayıcılarının kullanılmasını öneriyor. Şimdi tabii ki de mailinizi kaybederseniz burada da söylediği gibi saldırgan e-postalarınıza sızabilir. Hatta Mailinizi silebilir, hesabınıza erişim sağlayabilir. Bunu da belirtmek istedim. Şimdi üçüncü haberimiz CoinColic'ten gelecek. Şöyle, evet, hemen inceleyelim. Ripple boğaları için felaket, X R P fiyatı uçurumun kenarında. yirmi beş Nisan haberi. Şimdi baktığımız zaman son dönemlerde özellikle benim de şu videoda yanılmıyorsam, evet şu videoda X R P'yi değerlendirmiştim sevgili dostlar. O X R P'de kendisi de farklı bir analiz burada. Bakacağız, evet. Johnny Moo'dan başlayalım. Şimdi kripto para trader Johnny Moo'ya göre X R P şu anda teknik açıdan zor bir durumda. Trader kripto para biriminin açık bir şekilde azalan üçgen deseninde işlem yaptığını. Şimdi burada bir, tabii ki de azalan üçgen var. Olabilir. Fakat bu kısa vadeli bir, e, görünüm ve bu azalan üçgenler maalesef aşağı patlıyor. Bu da doğru. Genel olarak aşağı patlıyor. E, şu anda bunu bullish olarak değerlendirmezdim diyor. Gerçekten de azalan bir üçgen Bitcoin'in iki bin on sekizde evet altı bin dolarlık destekten üç binlere inmesini gerçekleştirmişti. Burada da, e, Bizantin General demiş ki büyük ihtimalle gördüğüm en korkutucu grafiklerden biri. Ben burada, e, çok yüklü bir şekilde X R P tutmazdım. Yani, e, en azından yeni alım yapmazdım diyor. Şöyle değerlendirecek olursak. Şimdi o tweet'e de bir gidelim. Şimdi burada hemen bir değerlendirme yapalım. Double rejection demiş. İkili, e, buradan bir düşüşün geleceğini söylüyor. Bunu değerlendirmiştim sevgili dostlar. Burası tarla X R P'de ve Bitcoin işte sağlam bir yükseliş gerçekleştiremezse veya, veya şunu da söyleyeyim. Yani Bitcoin yükselmeye devam ederse dokuz bin on bine giderse halving yarılanmasına kadar ve sonra satış yemeye başlarsa X R P burayı geçmemiş olursa, şu bölgeyi özellikle bu bölgeyi geçmemiş olursa sevgili dostlar, yani yirmi iki sente mi geliyor? Yaklaşık buralar yirmi iki yirmi dört sent. Ee, Bitcoin yükselirse ve X R P B T C bazında Satoshi bazlı çok güçlü kalamazsa bir süre sonra Bitcoin ile birlikte düştüğünde buraya kadar gelebilir gibi bir durum olabilir. Evet, ben katılıyorum buna. E, fakat yani şurada da satılmalı mı satılmamalı, ben zaten yatırım tavsiyesi vermiyorum. Burada haber değerlendiriyoruz. Bir sonraki haber Muhabbit'ten gelsin. Kripto paralar ile ilgili anket çalışması yapıldı. Şimdi özellikle bu habere geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Herkes Bitcoin'in ya da kripto paraların yatırım aracı olduğunu, yani zengin olmak için insanların kullandığını söylüyor. Fakat burada Muhabbet'in de derlediği habere göre bunun çok zıttında bir düşünce var. Hatta kripto paralar kötü işlerde kullanılmıyor gibi bir sonuç da çıkarılmış. Şimdi bu haberde şunu altını çizmek istiyorum. Katılımcılara öncelikle kripto parayla neler yapılabilir sorusu yöneltildi. yüzde otuzu yasa dışı ürünler satın alma, yüzde yirmi üçü elektronik ürünler, yüzde kırkı da kripto paraların fiyat spekülasyonları için kullanıldığı cevabını verdi.
Ve bu ankette gıda ve alışveriş tercihini yapanların oranları yüzde on beş olarak ölçüldü. Yani sevgili dostlar, hakikaten kripto paraları ve ya da Bitcoin üzerinden gideyim. Herkes farklı bir amaç için kullanıyor diyebiliriz. Ee, alayım zengin olayım gibi düşünceler daha çok bizim ülkelerde olabilir. Yani burada da son olarak ankette katılımcıların yüzde otuz sekizi kripto parayla en çok gıda satın aldığını söyledi. Yani bunun hakikaten artık şöyle söyleyebiliriz. E, tabana yayıldığını söyleyebiliriz artık kripto paraların yavaş yavaş daha fazla kullanıldığını, daha fazla farklı amaçlarla kullanıldığını görüyoruz. Ve ben bunun bir süre sonra daha da artacağını düşünüyorum. Şimdilik sevgili dostlar ilk videomuz böyle sonlansın. Önümüzdeki videolarda daha fazla içerikle birlikte birlikte olacağız. Görüşlerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Aynı zamanda da beğenilerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.